Canlarım, bugün lavaş yapıyorum. Videomu beğenir paylaşırsanız çok sevinirim. Abone olun lütfen. Hadi lavaş yapalım. Hoş geldiniz. Bugün lavaş yapıyorum. 7 bardak un, 200 milimlik su bardağımız. Burada bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Burada da hemen yarım çay kaşığı karbonatımız var. Bunları döküyoruz. Burada yoğurdumuz var. Yoğurtlu, karbonatlı yavaşımızı yapıyoruz. Yavaş, lavaş. 3 bardak bir de böyle yarımımız var. Yoğurtlu, karbonatlı yavaş lavaşımızı yapıyoruz. <laughs> Lavaş, vallahi bazen diyemiyorum adını. Doğru. Yumuşak, ele yapışan bir hamur. Çok güzel olur ekmeğimiz. Şimdi yumaklarımızı ayarlıyoruz.
Şimdi hepsi eşit olsun diye şey yapıyorum. Böyle bir toparlayıp koyuyorum. 3, 6, 7 tane. <laughs> 7 bardak bundan 7 tane yaptık. Küçük etseydin daha çok çıkardı ama saç büyük olduğu için ben küçük yapmıyorum. 7 tane verdim. Arı git şuradan. Ben işimde gücümdeyim. Git sen de başka yere. Bu yumaklarımızı tepsiye bir poşet geçirelim. Buzdolabımızda bir 15 dakikalı, 20 dakikalı, yarım saat bekletebilirsin. Ondan sonra açmaya başlayacağım. Ben 20-25 dakika bekletirim. Temiz böyle poşeti geçiriyoruz. Hadi ver ana.
Alamıyor.
20 dakika bekledim. Başlıyoruz açmaya.
Böyle sarıyoruz. Yavaş yavaş bastıra bastıra açıyoruz. Sobaya bir bakalım. Güneş gözüm alıyor.
İpinle oynaşıyor, sonra oraya bir tane küçük ağaç çaktıydım. Onu alıveriyor galiba şeyin ağzına.
Doğru.
Şu maviler, maviler. Bir tane, bir tane. Hadi sarılalım çiçekler. Kedi, pisi pisi. <laughs> Abinle dövüşüyor mu kız? İnan niye arabasına kafa tutuyor bizim o.
Küçükken unlayıp böyle bayağı basabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş her tarafına verir. Ateşimizi ayarlayarak çevire çevire pişiriyoruz. Ekmeğimizin bura ters yanı, yüzü bu yana. Yüzünü çevirdik.
Bir yerinden patlayınca şeyler çıkıveriyor, buharları, dumanları. Ekmek yeniveriyor. Ama çok güzel pişiyor. Mis gibi hali. Böyle kabarmaya başlamadan yavaş yavaş döndürüyor. Ya, yanık ekmekleri sevmediğim için ağır ağır döndüre döndüre pişiriyorum. Ağır ağır birleştirerek, şöyle arada bağına bakarak benlendi mi çeviriyorum. Hemen geri çevirin, az daha kızarsın.
<laughs> İnanın çok güzel oluyor. Yumuşacık yumuşacık kaba çöreğimiz, lavaşımız. Bütün dünyada beni takip edip de abone olmayanlara sesleniyorum canlarım. Abone olsanız beni çok sevindirirsiniz. Lütfen abone olun. Videomu beğenir paylaşırsanız çok sevinirim. Son yavaşımızı yapıyoruz. Pişiriyorum. Canlarım, o güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Her yerden izliyorsunuz. Allah razı olsun. Videomu beğenir paylaşırsanız, abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Ve hoşça kalın diyen canlarım. Başka videolarımda inşallah görüşürüz.